Birleştirme Krallığı'na hoş geldiniz. Mergestkingdom. Burada elmas ağaçlarımızdan elmaslarımızı toplayalım. Altın ağaçlarımızdan altınlarımızı da toplayalım. Bir de enerji ağacımız var. Artık bunları vermiyor. Eski oyuncularda var bunlar sadece. Bunları da aldık. Şöyle şu şekilde gösterebilirim. Mesela burada 2, 4, 6, 7 tane var. Şöyle bakın şunu birleştirebiliriz. 1. Evet. Bunu burada açtığımız zaman bu bir sürü şey. 2, 4, 6, 8, 9. 4 tane verecek. Ondan sonra bir de bunları birleştireceğiz. 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Onları da birleştirelim. 2, 4, 6. Birleştir. Bir sandık. Evet. Bir sandık daha. Şimdi 52.900 elmasımız var. Bakın sandıkları kırıyorum. 54.500, 56.100, 57.700, 59.000 ve 61.000 elmas. Yani burada olay hileyle değil, sabır ve sükunet ile yapıyorum yavaş yavaş. Hiç acele etmeden. Altın da aynı şekilde. Şu an 870.000 altınım var mesela. 2, 4, 6, 8, 9. Birleştir. Birleştir. Bir daha. Sonra onu da buraya. Sonra bu 4 taneyi de şöyle yan yana koy. Şöyle. Bir daha. Bunlar da kıvama gelmedi. Kırmızı olması lazım. Kırmızı olduğu zaman yüksek altın. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen.